Alışık artık sensiz yazlara Senin üstüme artık son verdim Seni mi? Oh. Geceleri arıyor oluyor oh. Aşkı ben siz arıyor Seni mi? Oh. Geceleri arıyor oluyor oh. Aşkı ben siz arıyor Göremezsen bizi sevemezsen Ara aşkım gece ya da erken Yine of diledi benden Tam olup izlerken Kopamaz izlerden Alışık artık sensiz yazlara Senin üstüme son verdi Seni mi yok? Geceleri bölüyor onu yok Aşkı ben siz arıyor Seni mi Geceleri arıyor onu yok Aşkı ben siz arıyor Hep istedin aklına gelmeyeyim Onlar biri bense bir taneyim Bütün hisleri ben sana verdim Neden aşkımı yerlere serdin? Arasanda artık dönmem Yalan ettiğin her şeyinden dinlen